Felak Suresi, gizli büyülerin perdesini yırtan ilahi enerji. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Bugün karanlığın içinden doğan bir nurdan bahsedeceğim. Bu nur gizli büyüleri bozan, kötü niyetleri kıran ve insanın ruh alanına koruyan ilahi bir enerjidir. Adı Felak Suresi. Felak Suresi Kur'an-ı Kerim'in yüz on üçüncü suresidir. Ama bu sure sıradan bir dua değildir. Metafizik kapıları mühürleyen, görünmeyen alemlerde ışık duvarı ören bir ilahi kalkan gibidir. Kul eûzü bir rabbil felak, felakın Rabbine sığınırım. Burada felak sadece sabahın aydınlığı değil, karanlığı yaran, her karanlık frekansı bozan ilahi bir enerjidir. Bu yüzden Havas ehli Felak suresini nur zırhı olarak adlandırır. Karanlık enerjiler, nazar, haset, büyü ve gizli düşmanlıklar hepsi bu surede geçen min şerri ma halak, yaratıklar, yarattıklarının şerrinden ifadesiyle ilahi bir frekansta çözülür. Çünkü bu ayet varlık aleminde şer enerjisinin köküne inen bir titreşim kodudur. Metafizik ilimlerde ise Felak Suresi ışık kodlama suresi olarak bilinir. Okunduğu ortamda enerji frekansı değişir, titreşim alanı yüksek, yükselir. Düşük varlıklar bu enerjiye dayanamaz. Özellikle ve, ve min şerri neffasati fil ukad ayeti büyü ve sihir düğümlerini çözen ilahi anahtardır. Bu ifade nefesle yapılan bağları çözen, enerji akışını serbest bırakan bir titreşim taşır. Bu sure ruhsal koruma için üç kez sabah ve akşam okunursa kişinin enerji alanı Rahmani nur ile çevrelenir. Bazı havas kaynakları der ki Felak Suresi, Ayetel Kürsi ve Nas Suresi ile birlikte okunduğunda kişiye hiçbir karanlık tesir yaklaşamaz. Enerji ilimlerinde Felak Suresinin renk frekansı mor ve beyaz ışıktır. Mor negatif enerjiyi yakar, beyaz ruhu mühürler. Bu yüzden Havas ehli Felak Suresini okurken mor bir ışığın çevreyi sardığını hayal eder ve işte en derin sır Felak Suresi Yalnızca koruma değil, karanlığın içinden yeniden doğma enerjisidir. Hayatında seni sıkan, daraltan, seni tutan her şey aslında bir karanlık döngüdür. Felak suresi bu döngüyü kırar, ruhu yeniden doğurur. Bu yüzden okurken niyet et. Allah'ım, içimdeki ve dışımdaki karanlıkları senin nurunla yırtıyorum. Beni gizli düşmanlardan, hasetten, nazardan ve karanlık enerjilerden koru. Felak suresi sadece okunmaz, yaşanır, hissedilir ve enerjiye dönüşür. Onu düzenli okuyanlar zamanla üzerindeki ağırlıkların kalktığını, rüyalarının berraklaştığını, kalbinin huzura dolduğunu hisseder. İşte bu Felak'ın nur kapısıdır. Karanlığı yaran nurlu bir dokuşun, doğuşun başlangıcıdır. Her gün Felak suresi okuyarak bu nurdan yararlanabilirsiniz sevgili canlar. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın. Allah'a emanet olun.